Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Special Forces Grup 2 oynuyoruz. Bu arada bu üçüncü çekişim. Evet, üçüncü çekişim arkadaşlar. Çünkü denge yok ve çok fena botlar gelmişti işte. Bir şeyler olmuştu. Bu sefer bu haritada oynayacağız. Başlat diyelim. Başlayalım. Haydi bismillah. Şöyle buradan taarruz desek veya makineli desek, şunu alsak. Biz A takımıyız. Diğerleri B takımı. Birlik beraberlik içerisinde olmamız lazım. Şu bir gitsin. Orada da bir adam var. Bunu da alayım be. Şunu da alayım be. Şunu da alsam mı? Bilemedim. Canım bayağı azaldı. Oo, hem de çok azaldı. Abi şu adam bir gitse ya. Sinir oldum. Canım azdı arkadaşlar. Bunlar nasıl canı yüz oluyor bu arada? Pompalıyı da çekmiş buraya abi. Sakin olun abi ya. Dakikada bir geliyorlar. Arkadaşlar şimdi bunların yerine mekanına gideyim işte <clears throat> onları hemen öldüreyim. Bak şu an onların mekanındayım. B takımının. Bu arkadaş ne yapıyor? He, o da benim gibi. <clears throat> Oğlum burası camiye benziyor. Ha, bizimkiler zaten burayı hemen ele geçirmişler.
Ya orada bir çatışma daha var. Çatışma en sevdiğim. Ya sen şuradakine mi vuruyorsun? Söylesene. Şöyle. Hop al. Almam lazım. 7500'üm varken ben neden aynı silah kullanayım? Bir sebep söyleyin ya. Oo. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Oyun çok zorlaştı ya. Yani şurada bir dakika bir gol bir geldi. Rip. Öldü demek değil mi zaten? Buradan kesin bir tane daha adam çıkar. Oo. Ya bunlar keşke diğer takım şeyler olsa. Selamünaleyküm kanka, ne yapıyorsun? Şunu da aldım. İntikam alacağım şundan. Bu adam var ya, bu adam. Nedenini söylemeyeceğim, spoiler veremem. Görüşürüz arkadaşlar.